Şimdi durumu özetlersek bir Kasım'da biliyoruz ki Trump şöyle bir açıklama yaptı. Çin'e e, gümrük vergisi olaraktan da yüzde yüzdü. Bu yüzde yüz, yüzde yüz elli beş oldu. Yani şu demek oluyor ki bir Kasım'dan sonrası daha fazla düşecek. Değil mi? Bizim zaten Aralık ayında beklediğimiz iki, dört, altısı gibi zaten piyasanın düşüşüydü. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, piyasa genelde her zaman ters hareket, ters köşe yapıyor. Ama birçok insan da gerçekten de bıktı, harbiden sıkıldı. E, eminim ki acil fonları olan kaydı, yani bu piyasadan çıktı. E, Duran da gerçekten artık on katı düşmüştür, beş katı düşmüştür. Artık ne olacak diye bakıyor. Kimisi de şöyle diyor. Bu düşüşler ne ki, biz ne düşüşler gördük? Haklı mı? Haklı. iki bin on yedi iki bin on sekiz arası bayağı bir düşüş yaşandı. Korona döneminde de keza öyle, iki bin yirmi iki bin yirmi bir arasında büyük bir düşüş yaşandı. Şimdi sürekli sürekli genel olarak ekonomiye baktığımız zaman e, hep sıkıntılarla karşı karşıyayız. Yani herhangi bir kötü haberde gerçekten de büyük bir şekilde sarsılıyor. Ama bizim şu anda nasıl oynamamız gerekiyor diye soracak olursanız birazcık e, bir şey söyleyeyim. Ondan sonra artık net bir şekilde benim de düşüncelerimi söyleyeceğim. Piyasadan nokta atışıyla böyle e, bazı yerlerden çıktıysam, bazı yerlerde kaldıysam e, burada birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ondan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu e, Türkiye'de şu anda ev maliyetleri, birçok insan bunu söylüyor. Altın keza. Bu iki, iki konu hakkında biraz bir şey söylemek istiyorum. Ev maliyetleri düşecek, o bu düşecek vesaire vesaire. Birçok insan şu anda bu algının peşinde. Şimdi ortada bir market var. Yani sarı sitedir, o sitedir, bu sitede ortada bir market var. Hacim inanılmaz yüksek ve inanılmaz yüksek seviyelerden alınmış. Ve bu ev fiyatlarının e, genelde market e, yüksekten aldığı için ben zannetmiyorum ki düşük fiyatlardan satacağını. Keza market düşük fiyatlardan satacak ki e, o zaman gerçekten de bir e, maliyetlerin düşmesine sebep olsun. Maliyetlerin düşmesi bir işe yarasın. Ben zannetmiyorum gerçekten, yani şu saatten sonra büyük bir toparlanmanın olacağını gerçek anlamda zannetmiyorum ki bunu zaten asgari ücret gösterecek. yirmi dokuz olursa sıkıntı, yirmi yedi falan olacak gibi düşünüyorum ama her ölçüde genelde sıkıntı. Yani bu içten ekonomi düzelmezse gerçek anlamda bir sıkıntı olacağını düşünüyorum. Ama genel ülkelere baktığımız zaman gümrük vergisi inanılmaz yüksek, o bu yüksek baktığın zaman diğer ülkelere de geçirme ya-, yaşayacaklarını düşünüyorum. O ona geçiriyor, o ona geçiriyor, o ona geçireceğini bu şekilde düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde altının da, doların da, euronun da iki bin yirmi altıda düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü neden? Market inanılmaz büyüdü. İnanılmaz sıkışma var. Ve bu sayede de kripto paralara para akışı olacağını düşünüyorum. Şu anda bakmayın bir sıkıntıda, panikte insanlar, market inanılmaz düşük, çaresizlik, moral bozukluğu seviyesi inanılmaz derecede düşük. Baktığınız zaman bu durumda ben kesinlikle artık böyle bir, e, artışın olacağını düşünüyorum. Emtialara baktığımız zaman zaten, e, aldı başını gitti. Yani dolar euro paritesine baktığımız zaman bile ben yıllardan beridir her zaman bir bir olarak görüyordum. Şu anda bir nokta on yedi, hatta bir nokta yirmi falan sayılır.
Ee, ben kripto paralara bir şekilde paranın akacağını düşünüyorum ve bu adamlar buraya oynayacağını kesin anlamda düşünüyorum. İnsanlar elinde de doğru düzgün nakit kalmadı ve birçok insan temas yapıyor ve birçok insan e, baktığınız zaman e, kurumsal şirketler bile nakitle uğraştığını zannetmiyorum gerçekten. Yani şu an öyle bir dönemin içerisindeyiz. Ve birçok insan da şunu söylüyor, bakın Pi ile alakalı, Bitcoin, Ethereum ile alakalı bir Pi ile alakalı biraz konuşma yapmak istiyorum. Şimdi e, borsalarda listelensin listelenmesin hiç önemli değil. Pi bu değil diyen birçok insan var ve üç yüz on dört rakamıyla alakalı. Bu ya T L'den bahsediliyor ya böyle e, hacimsel olarak bir orandan bahsediyor, üç yüz on dört bin piyasa değerine gelmesi. Böyle bir oranlar yok ya. Yani bir vay misiniz siz? Neysiniz ya gerçekten? Yani böyle direktmen rakamlar verilmez. Hadi önümüzde bir, e, bir şey olsun, bir tarihler olsun, ona göre verilir de bu tarz tarihler verilmez. Bir de piyasa değeri olarak konuşuluyor. Yani, e, net bir şekilde fiyat da belirtilmiyor. O yüzden ben böyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. Yani kazdınız kazdınız, orada bir market yok. Kesinlikle aynı şekilde bu marketten satacaksınız. Yani sıfır nokta yirmi seviyelerindeki marketten satacaksınız. Geleceksiniz, burada satacaksınız. Piyasa bir gün öyle toparlayacak ki eminim ki şu anda yükselse bile herkes korkacak. Herkes korkacak. E, satmaktan da korkacak. Almaktan da korkacak. Artık öyle bir dönemin içerisinde geldik. Bunu çok kez gördük ya. Bunu çok kez gördük. Yani üzerine basa basa söylüyorum. Bunu defalarca gördük ama şöyle bir gerçek var. E, iki bin yirmi birde bir kere bir boğa yaşandı. Bitcoin'in boğası, altcoin'lere de hafiften bir para girişi oldu. Güzel bir dönemdi. Çünkü yatırımcı çekti. Eminim ki birçok insan da o zaman girmiştir. Aynı dönemin bir kere daha yaşayacağını düşünüyorum. Bir kere daha yaşayıp e, artık son bulacağını düşünüyorum. Yani son bulacak derken, e, yani bayağı bir sene sonra sürer bir dahaki yükselmesi. Ama ben bir atak daha yapacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim şu Pi'den, bakın biraz bahsedeyim. Yani istediği kadar burada düşüş düşüş yaşansın. Bu trendin üzerine artık, e, buradan kırdıktan sonra ben bir hareket yapacağını kesin anlamda düşünüyorum. E, haftalık grafikte ne yapayım abi? Yani bunu buradan mı çekeyim? Yani şunu şu şekilde mi çekeyim? Şöyle mi yapayım? Ya burada bir trend var, açıkça söyleyeyim. Yani burada, burada düşen bir trend var. Bak gerçek anlamda şurada düşen bir trend var şöyle baktığın zaman. Şu trendi kırdığı zaman haftalık grafikte ben güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Bitcoin'e, Ethereum'e dominansa da bakacağım. E, durum bu şekilde. E, genel olarak bütün ülkeler bir vergiyle alakalı, bir, bir şeylerle alakalı her zaman harekette. Gerçekten de şu, fark ediyorum, e, ekonomik olarak, e, Gerçekten daha büyük şu anda ilerliyor ekonomik olarak. Yani ülkeler bazında daha fazla şu anda ilerleme var. E, şu anda sadece bu konuşuluyor. Ve kripto paralar da bunun etkisinde. Gerçekten de e, sadece tarihleri bekliyorum ben. Sadece şu şunların artık e, bir yerde böyle kümülatif bir şekilde birleşip artık tarihsel olarak bir bitmesini ben bekliyorum şahsen. Bunlar bitip ben rahatlayacağını o zaman düşünüyorum. Hangi hangi altcoin'desiniz bilmiyorum. Ne tutuyorsunuz bilmiyorum ama e, projelere bakıyoruz mesela. En iyi projelere bakıyoruz. E ne oluyor? Hala diplerde ama en saçma sapan bir proje almış başını gidiyor. E, emin olun ki e, siz sattırmak istiyorlar. Gerçekten böyle bir şey var. Yani sattırmak istiyorlar. Yani çok büyük bir yükseliş var. Daha o yükseliş e, tam anlamıyla inanması insanın gelmiyor. Ama bu düşüşü madem inandıysanız ona da inanmak zorundayız gibi bir şey. Şimdi e, Bitcoin ve dominansa biraz bakmak istiyorum. Şimdi Bitcoin şu anda e, saçma sapan bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı ama şuna inanıyorum. Kesinlikle bak burada ne zamandı iki bin yirmi dört bak yetmiş bin miydi? yetmiş bin bandına sürekli geliyordu gidiyor, geliyordu gidiyordu gibi. İnsanlar artık burada bıktı. Hayvan gibi bir yükseliş geldi. Altlar gerçekten güzel bir para girişi oldu. Şurada altlar artık bir e, hemen hemen buradaki maliyete geldi. Değil mi? Buradaki maliyete geldi. E, tekrardan buralardan e, baktığın zaman tekrardan buradaki seviyelere geldi. Şu anda zaten en diplerde olduğunu görürsünüz. E, ben şuna inanıyorum. Burada bir M yapmış. Burada da bambaşka bir grafik oluşturacağını düşünüyorum. Ben şunu oluşturacağını düşünüyorum kesinlikle. Şu hareketi yaptı. Şu hareketi yaptı. Şimdi bunun aynısını yapıp lan bir saniye. Ya şu bir W yapmasını ben bekliyorum şahsen. Buradan bir W farklı farklı grafik oluşturuyor. Haftalık grafikte. E, vallahi bak farklı farklı bir ton e, saçma sapan farklı farklı formasyonlar oluşturuyor şu anda. Yani ben buna inanıyorum gerçekten. Dominansa az önce bakmıştım. Gerçekten e, görülmemiş senaryolara imza atıyoruz. E, altmış bandını sürekli deniyor, sürekli deniyor. Artık dominanstan da sıkıldığınızda eminim. Hala mesela düşen trendde. Hala düşen trendde. Yani böyle bir saçmalık var. Yani şöyle baktığın zaman e, tam böyle mumun ucuna kadar gelmiş. Market cap'e baktığın zaman zaten e, bir eksilme gayet normal ama ben onu değil de ben hacme odaklanmak istiyorum. Genel olarak şu coin'den mesela bahsedelim. Pi'den ellinci sıralamaya kadar düşmüş. on altıdan elliye kadar düşmüş. E kim bunun on altısını kaptı? Değil mi? Hangi coin oralara kadar geldi? Ve onu tekrardan koruyacak mı, korumayacak mı? bir milyar piyasa değerine kadar gelmiş, düşmüş ve hala da düşüyor. Ama ben inandığım seviye var diye orayı kırdığı zaman bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hacim on sekiz milyona kadar dayanmış.
E, hacim yüzde otuzluk bir yükseliş de olsa hacim inanılmaz düşük. Gerçekten de düşük. Ama demek istediğim şu: kırılım seviyesi var. İnanılmaz büyük bir kırılım seviyesi var. Orayı kırdığı zaman bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Anlatmak istediklerim öyle bir şey ki gerçekten böyle küresel oda- olarak odaklı bir şeyden bahsettim şu anda. Çünkü paralar öyle bir geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor ki nereye akacağı çok belli. Gerçekten de belli. Fiyatlar şu anda çok ucuz. Herkes alıyor. Herkes alırsa zengin olur diye bakmayın. Çünkü bunların daha öncesini çok kez yaşadık. Gerçekten çok kez yaşadık. İnsanlar sabırsız. Daha fazla düşecek diye elindekilerini ben satacaklarını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.